İçim acıdığında ciğerlerime çekerken sevgimi, her yanımla dokunurken sevgimize, dört bir yanımı sararken sevgin, ben kaçan günlerine mi, yitirilmiş sevdaya mı, kaygılarımın üzerinden geçen çığlıklara mı, yerde çırpınan bir damla kanıma mı? Her şey sen olunca başlıyor. Sızlamaya başlıyor yüreğim. Ayaklarının suya değdiğinde gökyüzü, belleklerinde geyikli geceler duruyor. Öpüşmelerimizde giderek artan alevler, unuturken herkes her şeyi, hatırlamak yok mu o kahrolası şeyi? Aldandığım önemli değildi oysa. Giderek ısınan gülen gözde avuçlarımın ateşlediği olurdu. Halbuki üç bardak şaraptaydı kurtuluş. Ardından senin alın al, morun mordu. Üstelik seni kuşanırdım. Ne deli şeydin oysa, yıkılmamıştım da üstelik. Yıkılıp yeniden kurulan da değildim. Biz de buluşmayı severdik. Sevişmeyi, koklaşmayı bende. Koyu gecelerde durulduğum zamanlarım vardı. İnandığımı kurtarmak, ateş sıcağında kavrulmak, sarsılan dengemi kollamak gibi. Gülen gözlerinde sorumluluklar düşlerdi. Oysa mutsuzluğa yakalandık sevdiğim. Kirlendik. Üç kuruşluk aymazlara yenildik. Yazık ki sonunda hüsran bizde, hüzün bizde kaldı sevdiğim. İstanbul'un tüm yokuşlarına senle dikeldim. Bu yaşam kavgasında gücüm, tökezlediğim zifirden karanlık yollarında ışığım. Yalnızlaştığımda bir başımayken kalabalığım, hasretliğini yaşarken sevdanın sevenim, ölmek isterken son nefeste soluğum, cennette hurim, cehennemde meleğim, başımdaki harem kadar baş tacım. Sen hep her şeyim oldun sevdiğim. Ben hep senin sevenin, sevdalın.